Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Unity 5'te 3 boyutlu bir labirent oyunu yapmayı öğreteceğim sizlere elimden geldiğince. Başlayalım yani. New Project diyelim, buradan dosyamız, projemiz ismi ne olsun? Proje. Labirent oyunu. Gayet makul bir isim bence. Ekstra bir şeye gerek yok şu anlık tabii ki düşünceme göre. Başlatalım şeyi. İlk başta size şu bölgeleri tanıtayım. Bu bölge bizim sahnemiz. Burada objelerin duruşunu, büyüklüğünü, pozisyonlarını, şekillerini değiştirebiliriz. Burada oyunumuzun görünüşünü, esas görünüşünü göreceğiz. Burası sahnemizdeki eşyalar diyeyim ben size, objeler. Burası direkt dosyalarımız. Hatta şöyle göstermek gerekirse refreshleyelim şuraya, bakın. Labirent oyunu oluştu burada. Şu an bundan sonra buraya ekleyeceğimiz her şey buraya da eklenecek. Yani dışarıdan bir şey eklememiz gerekirse vesaire. Burası bizim direkt depomuz. Burası da bilgi bölümümüz. Şu ilk başta bir görüntüyü ayarlayalım. Şimdi 8'e 480. İyi gibi. Böyle iyi. Şimdi ilk başta bir zeminimizi ayarlamadan önce tabii ki kameramızı 000 noktasına getirelim. Buradan doğru. Ben bir 90 derece döndürelim ve zemini görsün ki bu. Yükseltelim şunu. Zeminimizi ekleyelim. 3D küp. Yine 000 noktasına getirelim. Buradan genişletelim bu küpü. Uğraşma gerek yok. 15 veya 10, 14, 13 Ç 14'e 14 oluşunda nokta 2 yapalım. Kamera bence azıcık daha yükselebilir. Yok ya, bayağı yükseldi. Neyse. Şimdi bir rengini ayarlayalım. Onun için tabi dağınıklık genelde sıkıntı olur. O yüzden çerçeve oluşturalım. Kodlar.
Materyaller, level'lar, objeler. Şimdi kaldı? Bir de prefabs yapalım. Şimdi materyallere gidelim. Burada bir sağ tıklayıp create. Oradan da materyale gelelim. Bunun ismini zemin yapalım. Zemini bir aktaralım şu an. Sonra buradan bir rengiyle uğraşalım. Rengi bence şöyle güzel. Cidden güzel oldu. Şimdi bunun üstüne bir tane daha küp ekleyelim. Bu küp de bizim ana karakterimiz olacak. Yine bunu 0 0 0 noktasına getirelim. Tabii yer 0.2 kalınlığında olduğu için yerin içine giriyor gördüğünüz gibi. Onu yukarı çekelim yine. Ama yerden yukarı çekelim. Yere değmesin. Bunun da rengini ayarlayalım. Bunu sonra yaparız. Bir tane renk ekleyelim. Bu da karakter olsun. Buna karakter ekleyelim. Rengi de kırmızı olsun bence. Bu daha hoş. Yani mavi olsun. Tamam, şimdi bu karakterimize nerede? Bir ismini tabii verelim. F2'ye basarak değiştirebiliriz isimlerini. Bununkini zemin yapalım. Bununkini de oyuncu yapalım. Şimdi oyuncuya tıklayıp sağ kısımdaki bölmecikten mi diyeyim artık? Neyse, oradan add component sanırsam. On dedikten sonra şu üstteki arama kısmına rigid body yazarsanız bu karakterimize yer çekimini, sürtünmeyi, yani yer çekimi ve sürtünmeden etkilenme şansı verir. Şans değil, özelliği verir. Başlattığım zaman gördüğünüz gibi düşüyor. Ama buradaki zeminde herhangi bir rigid body eklenmiş olmadığından dolayı hiçbir şekilde yere düşmüyor. Neyse, şimdi karakterimizin hareketlerine geçelim. Kodlar kısmına gelelim. Ben C# kullandığımdan dolayı daha rahatlıkla genellikle C# tercih ediyorum. Bir C# klasörü oluşturalım. Ne klasörü mü? Her neyse. İsmi karakter Fiziği uygun bence. Burada Türkçe karakter kullanmamaya bence özen gösterin. Şahsen ben Türkçe karakter kullandığım için birkaç tane hata yaşadım Unity'de. Neyse, açalım. Şimdi void start, bu kod başladığı zaman çalışacak ilk fonksiyon. Yani oyun başlar başlamaz buradaki şey çalışacak. Mesela oyun başladı dersek bu debug.log buraya bir şey yolluyor. Mesaj gibi bir şey yolluyor diyeyim ben size. Obje başladığı zaman bize oyun başladı diyecek. Ve bu update de sürekli tekrarlanan bir bölme. Hani bu şey obje yok edilmediği sürece bu kod sürekli çalışacak. Yine genişleyelim şöyle. Lan. Kopyalayacaktım. Bunda da bir yazalım. CTRL S'ye basıp kaydedelim. Kodumuza dönelim. Kodu yine tutup sürükleyip oyuncuya bırakalım. Gördüğünüz gibi oyuncuda artık kodumuz var. Başlatalım kodu şeyi. Gördüğünüz gibi sürekli biri spamlanıyor ve en üstte de oyun başladı yazıyor. Ve çok çok fazla oldu <laughs> bence. 400 lan dur. Şunu da bir temizleyelim. 597 tane oldu insaf. Hı. Çok bir şey olmadı mı? Hı. Evet. Bunu da öğrendiğimize göre şöyle ilk başta tuşlara basma özelliğini ekleyelim. Eğer if input dot nokta get key parantez yukarı tuş yapalım, up. Şu işaret çok işimize, yani bu işaretsiz olay olmuyor. Bu işaret nasıl diyeyim? O şey başı ve sonunu belirtiyor olayın. Mesela bu kodun başı burası, sonu burası değil. Sonu burası. Aynen. Bu fonksiyonun başı burası, sonu burası. Öyle. Ekledikten sonra şunu da ekledik oraya. Hı. Hı. Ne olsun? Desin ki hızlıca.
Debug dot log up. Noktalı virgül yine koymayı unutmayın. Yine aynısını kopyalayalım. Bu sefer key down. Bunu da yine down yapalım bunu. Başlatalım. Yukarı tuşa bastığınız zaman sürekli up spamlanıyor. Aşağı yön tuşuna basan down spamlanıyor. Şimdi sağ solda yapacağız tabi. Yine bu right, bu da left, right, left. Böyle bir altta yine çıktı şeyler şöyle sırasıyla bastığımız zaman of yine. Hı. Şimdi bunlara şeyimizi ekleyelim, kodlarımızı sıra sıra. İlk başta Unity 5'te gelen bir olaydan dolayı eskiden direkt rigidbody.addForce diye kullanabiliyorduk kodu. Ama şimdi rigid body'yi tanıtmamız gerekiyor. Ondan dolayı public rigid body rb diyelim. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ilk başta start kısmına geçiyoruz tabi. Start'a ne yapacaktık? RB eşittir get olması lazım. Get component değil, component olacak tabii ki. Rigid body iki parantez noktalı virgül. Şimdi artık RB, her RB dediğimiz zaman bu karakterin üstünde olan objenin üstünde rigid body'yi çağırmış olacağız. Kullanmış olacağız ve bu rigid body'yi ittirebiliyoruz, çekebiliyoruz, sağ sol götürebiliyoruz. Şimdi hareketini yapalım. İlk başta ileri doğru rb dot add force transform forward ve Hız. Şimdi bu dediğimiz şey karakter ittirilecek ileri doğru hız kadar, yani hızlan çarpım hız kadar aynen. Şurada bir ne public integer hız yapalım. Değeri de kaç olsun? 10 olsun hadi. Bir ona göre ayarlarız. Şimdi kaydedelim. Dönelim. İleri tuşuna bastığım zaman küp gitti. Tabi küpün takla atmasını engellemek için şu kısma gelip bütün şeyleri, dönüşleri iptal ediyoruz. Ve şimdi gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi gidiyor küp. Ama tabi sıkıntımız şu. Küp yavaş gidiyor. Küpün şeyini arttırmak için de hani burada public dedik ya, bu public olayı şu oluyor. Bu olayı yani kodları, değerleri buradan değiştirebiliyoruz. Bunlar şimdi 20 yaparsak ileri tuşuna bastığımız zaman gayet hızlı gidiyor. Tabii 20 çok oldu. Şunu 15 yapalım. Şunu da oyuncuyu seçelim. Tamam, iyi. Şimdi de sağ sol gitmeyi yapalım. Bunu kopyalayalım. Hepsine yapıştıralım. Forward. Sonra buradan geri nasıl olabilir bakalım. Backward olması lazım da right, tamam. Bunu biliyoruz. Up. O zaman şöyle yapalım. Ve forward. Ama bu sefer eksiyle gidelim. Eksi hız. Deneyelim bakalım. Hani geriden geriye gidiyoruz. Tamam, oldu. Geri yokmuş demek ki. Veya var, ben bilmiyorum. Büyük ihtimal var ama ben bilmiyorumdur. Şimdi sağ gidiş. Zaten sağ direkt var. Sola gidişte sağ eksi hız. Şimdi karakterimizin kontrollerini deneyelim.
Sağ bu taraf oluyorsa biz şu bir <laughs> kamerayı değiştirelim. Benim de kafam karıştı. Hı. Hı. Şöyle 180 diyelim şurayı. Şimdi test edelim. Bir şey. Kamera nasıl olması gerekiyor? Sağ. Lan. Sağ ha. Sıfır olacak. Niye daima yanlış gördüm sanırsam. Sağ, sol, yukarı, aşağı tam normalmiş. Allah Allah. Hı. Neyse. Şimdi tabii şunu şöyle başka yere koyayım. Oyun görüntüsü de büyük olsun ki şeyi anlayalım. Hı. Şimdilik şu ışığı da bir şöyle düzeltelim. Şimdi yapmamız gereken şey. Şimdi haritayı ayarlayacağız. Haritayı ayarlamak için yine bir küp ekleyelim. Yine 0 0 0, hafif yukarı kaldıralım, yere değecek şekilde böyle galiba. Hı. Şöyle uzatalım daha doğrusu. Şimdi şunu ayarlayalım şimdi. Mesela CTRL yaparak duplicate edebilirsiniz. Yani aynısı klonlayabilirsiniz aynı objeyi. Şöyle yapalım. Şu ikisini seçelim. Aynısını karşıya koyalım. Sonra yine bunları duplicateleyelim. Duplicateleyelim. Hı. Şöyle çevirelim. Şöyle ve şöyle yapalım. De şuradan şöyle şu kenarda kapatalım. Aynısını şu tarafa da yapalım. Hı. Bunu şöyle çekelim. Hı. Haritamızın iç kısmı oldu. Şimdi oynatırsak aşağı düşemeyeceğiz ve burada etrafta duracağız.
Şöyle koyalım. Şimdi yapabileceğimiz şey, şunların renklerini verelim ama ondan önce yani şurada gördüğünüz gibi, niye elimden gösterdim bilmiyorum ama burada bir karmaşıklık oldu. Onu düzeltmek için sağ tıklayalım. Create empty. Bunun da ismini ben refleksen böyle yapıyorum ama bir işe yaradığını sanmıyorum. Normalde en üstte çıkarması lazım ama bilmiyorum. İsmini de map yapalım. Yani çıkmıyor. En üstte koyalım. Buradan bütün küpleri seçelim. Zemin dahil. Ve bunu map'in üstüne sürükleyip koyalım. Ve artık bu map'in alt grubu. Map'i ne zaman hareket ettirirsek şey de onunla birlikte hareket edecek ama bir tanesi koymayı unutmuşuz. Tamam. Artık her şey onunla birlikte hareket ediyor. Map'i sürüklediğimiz zaman. Şimdi bir de bunlara renk vereceğiz. Küp yukarı çıksan şöyle. Yeni materyal oluşturalım. Bunun da ismi duvarlar olsun. Duvarları seçelim. Boydan boya. Ve üstüne sürükleyip, zemin değil, duvarı atalım. Ama tek tek mi yapmamız gerekiyor? Olur diye düşünüyordum. Ha. Doğru, şuraya atacaktık. Hı. Doğru, atalım şöyle. Tamam, artık hepsinde duvar var. Duvar rengini değiştirdiğimiz zaman o da değişecek. Duvar rengini de kırmızı yapalım şöyle. Bir de güzellik olsun. Şuraya sağ tıklayalım. Sağ tıklayayım daha doğrusu. Import package. Şu an yok sanırsam burada. Ben bulamıyorum. Bakayım. Eskiden su vardı ama şimdi neyin alt şeyini eklemişler. Ne derler grubuna. Kamera olamaz. Sen baktın mı sana? Ben baktım. Sen değilsin. Particle system. Sen misin? Yok. Neyse, o zaman şu alt kısmında bir renk gibi bir şey ekleyelim.
Solid color diyerek şuradan rengini ayarlayabilirsiniz. Beyaz yapsak mı? Beyaz yapalım. Beyaz gayet güzel gözüktü. Bence şu an gayet iyi oldu. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani görüşürüz yani.